Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin birçok hadis-i şeriflerinde asr-ı saadetten kıyametin kopmasına kadar geçecek zaman içinde zuhur edecek olan birçok fitneleri gerek kapalı ve gerekse açık olarak haber vermiş, ümmeti muhteremesini gelecek fitnelere karşı uyarmıştır. Günümüzde ise haber verdiği o fitnelerin gün yüzüne çıktığı bir devirde yaşıyoruz. Hz. Ali radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte buyrulur ki, İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecektir ki, İslam'ın yalnız ismi, Kur'an'ın ise resmi kalacak. Mescitler dış görünüşleriyle mamur, fakat içleri hidayetten mahrum olacaktır. Onların alimleri gök kubbe altındakilerin en şerlileridir. Fitne onlardan çıktı ve yine onlara dönecektir. Beyhaki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ahir zamanda ortaya çıkacak olan saptırıcı imamlar ile ahir zaman alemlerinin iç durumlarını haber vermişlerdir. Onları gök kubbe altındakilerin en şerlileri, Deccal'den daha tehlikeli, şerlilerin en şerlileri gibi sıfatlarla vasıflandırmıştır. Zira Deccal iman ehline nüfuz edemez. Ancak bunlar sureti haktan göründükleri için İslam'a ve imana kimsenin vuramayacağı darbeyi vurur. Kim bu dünyada körlük ettiyse ahirette de kördür. Yolunu da daha da şaşırmıştır. İsra 72. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Hz. Yusuf tüm kapıların kapalı olduğunu biliyordu. Ama yine de o kapılara doğru koştu. Çünkü Allah o kapalı kapıları ona açacağını biliyordu. Eğer sana tüm kapılar kapalı geliyorsa koşmaya devam et. Çünkü senin ve Hz. Yusuf'un Rabbi aynı. İnsan evvel emirde beden değil ruhtur ve ruhun erkek ve kadınla iştiraki yoktur. Kalbinizi bütün masivalardan Allah'ı zikrederek arındırın ve temizleyin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ya Zülcelal.